Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın selamı, esenliği, barışı, huzuru, o selam sözü, o selamet yurdu hepimizin olsun inşallah. Allah'ım göğsümüzü genişlet, kolay işimizi kolaylaştır. Dilimizdeki bağı çöz ki söylediklerimiz doğru anlaşılsın. Daha güzelini, daha iyisini, en doğrusunu öğrenip anlayabilmeyi, idrak edebilmeyi, benimseyebilmeyi, özümseyebilmeyi, hayatımıza geçirebilmeyi ve sevdiklerimize, yakınlarımıza, çocuklarımıza aktarabilmeyi bizlere nasip et. Bizlere bütün bunlar için katından güçle destekler ver ya Rabbim. Evet, geçen hafta Nebe suresinin ilk 7 ayetinin üzerinde konuşmuştuk. Bugün inşallah 16. ayete kadar gelmek istiyorum. Şimdi geçen haftaki bölümü en azından mealen bir okuyup bu haftaki üzerinde konuşacağımız ayetlere geçelim istiyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Nebe suresi bildiğiniz gibi Mekki sureler arasında kabul ediliyor. 4. 5. yılda indirildiği varsayılıyor. Tabi karşı görüşler de olabiliyor. Şimdi Nebe aslında büyük bir haber demekti. Bunu geçen hafta konuştuk. Onlar bu haberi konuşuyorlar diyordu. Ve bu haberin ne olduğu aralarında tartışılıyordu. İşte bunların risalet olabileceği, yani Hz. Muhammed Aleyhisselam'a elçilik gelmiş olması veya Allah'ın bir vahiy göndermiş olması çok büyük bir haber. Veya kıyametin yakın olacağı, yani son saatin bizim anladığımız anlamda son saatin yakında geleceği veya ahirette dünyada yaptıklarımızın konuşulacağı, yani bunların hesabını verecek olmamız gibi 4 başlık altında bu büyük haberi düşünebiliriz. Şimdi bunlar eşliğinde hani geçen hafta bunların üzerinde durduk. Bu haftaki konumuz ise Allah nasıl ki yeryüzünde insanoğlu için yaratmış olduğu özelliklerden bahsedecek ve bunları yarattığı gibi elbette ahiretin de olabileceğinden bize yani bunlara istinaden kendisinin varlığından ve ahiret gününün geleceğinden haberdar ediyor. Yani bizi bu şekilde ikna etmeye çalışıyor. Öyle diyebiliriz yani, doğrusunu tabii ki Allah bilir. Ben burada belki <laughs> yanlış bir kelime kullandım yani ikna etmeye çalışıyor derken. Allah bizi davet ediyor, uyarıyor, ikaz ediyor. Bize belli kanıtlar gösteriyor. Bak şunlara şunlara bakın, şunları düşünün. Gökyüzüne bakın, insana bakın, kendinize bakın, vahye bakın. Hani düşünün üzerinde Düşündüğünüz zaman bize akıl vermiş, vicdan vermiş, üstüne vahiy göndermiş, peygamberler göndermiş. Yani bunların hesabının olacağı, bunların boşuna verilmediği, insanoğlunun yeryüzünde abes olsun diye yaratılmadığı, dünyadaki yaptıklarının elbette ahirette de bir karşılığı olacağı gibi konularda bizi ikna ediyor. Yeryüzündeki bitkilerin oluşması, kışın tamamen kupkuru dallara dönen ağaçların bahar aylarında yeniden canlanması, birden çiçekler vermesi falan gibi örneklerle Allah bize kendisini ve elbette ki sonraki hayatımızda olacak, öldükten sonraki diriliş gününün var olacağına dair bize kanıtlar sunuyor yani. Şimdi geçen haftaki bölüm şöyleydi. Estağfirullah. Kendi aralarında neyi soruşturuyorlar? O muazzam olayın müthiş haberini mi? Ki onlar o haber hakkında ihtilaf ediyorlar. Evet, bir gün gerçeği öğrenecekler. Evet, evet, bir gün gerçeği nasılsa öğrenecekler. Yeryüzünü sizin için tarifsiz bir beşik kılmadık mı? Ve dağları da o beşiğin kazıkları kıldık. Dahası sizi çiftler halinde yarattık ve uykunuzu istirahat kıldık. Ve geceyi tarifsiz bir örtü kıldık. Gündüzü de çalışma zamanı yaptık. Ve üzerinize 7 kat göğü sapasağlam bina ettik ve oraya son derece güçlü ışık ve ısı kaynağı yerleştirdik. Ve sıkılmaya hazır yağmur yüklü bulutlardan şarıl şarıl sular indirdik. Ki onunla tohumlar ve bitkiler bitirelim. Dahası salkım saçak bahçeler yetiştirelim diye. Evet, yani Allah kevni ayetlerden bize dünyada gördüğümüz kendisinin delili, kendisine işaret olacak dünyadaki güzelliklerden bahsediyor. Ve bu güzelliklere bakarak bizim tefekkür etmemizi ve Allah'ın varlığını, dahası bir gün bütün bunların biteceğini ve yeniden de bizi diriltmeye kadir olduğunu bize kanıtlıyor yani bu şeylerle. Şimdi bu haftaki konumuz yeryüzünü sizin için tarifsiz bir beşik kılmadık mı? Bunu geçen hafta da biraz konuşmuştuk. İnsanoğlunun yaşayabilmesi için aslında Allah Celle Celaluhu yeryüzünü insanoğlunun yaşayabileceği bir güzellikte yaratıyor. Dünyayı yayıyor. İşte sonrasında dağların oluşmasını sağlıyor. Yani yer kabuğu çok katmanlı bir şekilde, fakat dağlar bu yer kabuğunun kırılmalarıyla belli bir evrim, yani bir dönemi var. 4. dönem miydi dağların oluşumu? Tam hatırlayamıyorum şu anda. Coğrafyada ben hatırlıyorum coğrafyanın ilk konuları olarak. Yani insan olmadan önceki dönemlerde daha insan tarih sahnesinde anılacak bir değer bile değilken diyor İnsan Suresinin ilk ayeti de aynı şekilde. Yeryüzünde bizim yaşayabileceğimiz bir ortam Allah oluşturuyor. İnsanın ihtiyaçlarına binaen yeryüzünü düzleştirdiğini, yaydığını söylüyor. Ama aynı zamanda engebeli kıldığını da söylüyor. Yani bugün bir yerin yüz ölçümü işte nasıl diyeyim 3000 metrekare ise orada eğer bir tümsekli girişli çıkışlı yerler varsa oranın metrekaresi, yani yüz ölçümü daha doğrusu 500 metrekare olabilir. Yani engebeli oluşunun da aslında insanlar için faydaları vardır. Yani bir yerde dağların oluşması yer kabuğunu tutan, işte fayların belki de kırılmasını engelleyen diyebiliriz. İnsanoğlunun daha güvenli hale getiren etmenlerdir. Aynı zamanda dağlar ormanlık alanlar olarak düşündüğümüz zaman nefes alabileceği yerler olabilir. Yani dağın oluşumunun insana çok büyük faydaları var. Yani orada hayvanların yaşıyor olması, işte bir takım rüzgarların bile dağdan hani inerek gelen ve yeryüzünden tekrar yukarıya inerek çıkan bir devinim sağlayan özellikleri var yükseltili alçaltılı olmasının. Yani Allah'ın dünyayı engebeli yaratmasının bile insanoğlunun üzerinde çok büyük faydaları var. Allah bunları düşünerek, bilerek bizim yararımıza olması açısından oluşturuyor. Şimdi böyle de olduğunu Kur'an-ı Kerim'de söylüyor. Sadece dağların yeryüzünü tutması, bir çivi niteliğinde olması da değil. Aynı zamanda yani dünyada güvendiğimiz bir takım dağ şeklinde yani yaslandığımız şeyler de olabilir. Hani burada aslında güvendiğimiz, sığındığımız, yaslandığımız yerin yani Allah olması gerektiği, hiçbir dağ gibi görünen, hani o dağları da un ufak ederim, yüne çeviririm, sere serpe ederim. Yani son saatte bunların olacağını söylüyor ya. Yani o gün aslında kıyametin olacağı, son saatin geleceği gün veya bizim küçük kıyametimiz olan ölümün geleceği günde bizim için hiçbir dağın hükmünün, hiçbir kurtuluş ümidinin olmamasının, bizim dağ gibi sığındığımız nice dostlarımızın, yani arkadaşlarımızın, eşimizin, kardeşlerimizin, babamızın, annemizin bile buna bir faydası olmayacağını, tek güvenilecek yerin aslında yalnızca Allah olduğunu bize anlatıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'de dağ ifadesi de insanı gerçekten çok etkiliyor, etkileyebiliyor.
O yüzden hani kendimizi birer dağ gibi görmek veya işte böyle kibirli bir insan şeyi de asla olmamalı. Çünkü son saatte hepsinin yok edileceği, yani hiçbirisinin ayakta kalmayacağını biliyoruz. Dağların bile. Şimdi burada ama insanın bütün bunlar için, yani insanın yaşayabilmesi için Allah bu kaynakları yarattığını söylüyor. İnsanoğlunun beşiği kabul edilen, medeniyetin beşiği kabul edilen o hilal vardır biliyorsunuz, Anadolu'nun alt taraflarıyla Mezopotamya diyebileceğimiz o bölgeleri. Hani insanoğlunun ilk yaşamları diye zannediyoruz, tabii bilmiyoruz. Bizim şu anda ulaştığımız şeylere göre diyebiliriz. Yani insanoğlunun ulaştığı bilgilere göre. İşte o insanoğlunun medeniyetinin beşiği olduğu, daha çok verimli olan alanlarda yaşamış oldukları yerleri düşünebiliriz. Veya insanın kendisinin çocukluk döneminde o beşik gibi, yani neden beşik diye bir ifade kullanılıyor burada? Yani aslında insan oluşmadan önce insanoğluna Allah'ın vermiş olduğu bir şey var. Bir yaşama, onun belli bir olgunluğa erişinceye kadar ona Allah böyle bir şeyi bahşediyor. Yani bir bebeği olarak bile düşünmüş olsak, ona bir anne, bir baba, yani ona hizmet edecek, ona yiyecek verecek, işte süt verecek, onu bakacak, besleyecek, sevgiyle büyütecek bir aile bahşediyor. Yani tek başına da büyümüyor insanoğlu. Onun bütün ihtiyaçlarını sağlayacak kişilerle Allah onu donatıyor. Öyle değil mi? Yani gerçekten bu insanoğlunun anılacak bir şey olmadan onu oluncaya kadar öyle büyük bir tarih geçmiş durumda ki, yani Allah bu kadar şeyleri oluşturup yaratmış olduğu insanoğlunu boşuna yaratmış olabilir mi? Yani dünyada insanın hayatı boşuna olabilir mi? Yani mutlaka bunun bir sonrası olmayacak mıdır? Yani buralardan da insan ne kadar değerli bir yaratık olduğunu aslında düşünmeli diye düşünüyorum. 8. ayette şöyle devam ediyor. Dahası estağfirullah, sizi çiftler halinde yarattık ve uykunuzu istirahat kıldık ve geceyi tarifsiz bir örtü kıldık. Gündüzü de çalışma zamanı yaptık. Çiftler halinde yaratmış olması, İnsanoğlunun hem dişi ve erkek olarak diyebiliriz. Her türlü zıt kutubu ve çift, yani benzer şeyleri de düşünebiliriz. Yani eş anlamlı yaratılmış olan, eş olarak yaratılmış olan şeyleri de düşünebiliriz. Yani insanın yalnız olmadığını, tek yalnız olan varlığın Allah olduğuna kanıtlarcasına Allah her şeyi çift olarak yarattığını söylüyor. Yani bütün canlılara baktığımızda, hatta cansız varlıkların atomun içindeki parçacıklara bile baktığımızda işte bunların birer çiftinin olduğunu görüyoruz. Yani eksi ve artı kutuplar gibi nötron, protonlar olduğunu görüyoruz. Her şeyi çifterli yarattığını söylüyor. Sadece insanın dişi ve erkek olarak da değil, insanın takva ve fücur tarafı da düşünülebilir. Yani iyi ve kötü tarafları olarak. İnsanın kendi melekeleri olarak düşünülebilir mesela. Onun iyi düşünceleri ve kötü düşünceleri bir karar mekanizması. İnsanın önüne serilmiş, önüne verilmiş iki yol olarak düşünülebilir. Yine takva ve fücur yolu ve arasındaki tercih. Yani Allah kendisinden yana olan tercihimizi bizim severek, isteyerek, kendi gönül rızamızla onu seçmemizi istiyor ve bu şekilde bir beklentisi var. Bizi bu şekilde yaratmış. Yani bir melekler gibi, bir robot gibi, işte bir elma ağacının elma vermesi gibi onun hani görevi, hidayeti o ya da güneşin dönmesi gibi hani o yörüngeden çıkma ihtimali Allah istemedikçe yok. Ama bizi seçim hakkı vermiş ve bizim şeytan bizim için diyor ya hani onların sırat-ı müstakim üzerinde duracağım. Onlara önlerinden, arkalarından, sağlarından, sollarından yaklaşarak onlara yaklaşacağım ve onları seni sırat-ı müstakim üzerinde bulamayacaksın diyor. Ama Allah Celle Celaluhu bizim için yani benim has kullarım hariç, yani onları caydıramazsın diyor, has kullarım hariç. Yani gerçekten Allah aslında güveniyor has kullarına. İşte bizler de o has kullardan olmaya çalışmamız gerekiyor. Her zaman kararlarımızda bu çift kutupluluğu düşünmek gerekiyor. Yani Allah bunu bize çift yani iyi ve kötü şeyi vermiş. Bunun arasında takvadan yana bir tercihte bulunmamızı, Allah'tan yana bir tercihte bulunmamızı istiyor ve o şekilde hareket etmemiz gerekiyor. Biz burada bir numarayı, yani la ilahe illallah kavramı var ya, Allah'tan başka hiçbir ilah tanımadan biz bir numaraya hayatımızda Allah'ı oturtabiliyor muyuz? Allah'tan yana bir seçim yapmamız gerektiğinde işte çocuğumun ihtiyaçları var o anda fakat namaz da kılmam gerekiyor. Allah'tan yana bir tercihte mi bulunuyorum? Yoksa çocuğumu çok sevdiğim için ondan yana bir tercihte. Kocamın istediği bir takım şeyler var ve Allah'ın istediği bir takım şeyler var. Aynı saatte, aynı vakitte yapılması gereken şeylerden bahsediyorum. Hani basite indirgeyerek örnekleri vermeye çalışıyorum. Yani o anda gün içerisinde almamız gereken kararlarda. İşte bunları düşünebiliriz. Yani ben tercihlerimi Allah'tan yana mı yapıyorum yoksa başka sevdiklerimden yana mı yapıyorum? Size sevgili olarak işte evleriniz, ticaretleriniz, eşleriniz, çocuklarınız size Allah'tan daha sevgili geliyorsa o zaman azabımdan korkun diyor ayet, öyle değil mi? Yani yanlış hatırlamıyorsam, tam belki kelimeleri söyleyememiş olabilirim ama vermek istediğim mesaj buydu. Bize ne daha sevgili? Dahası Allah sizi canlarınızla, mallarınızla, yani sevdiğimiz şeyleri azaltmakla ve arttırmakla imtihan edeceğini söylüyor. O yüzden Allah'a karşı neyi tercih ettiğimize çok dikkat etmemiz gerekiyor.
Uykumuzu istirahat kıldığını söylüyor. Yani bize uykuyu bile bir nimet olarak aslında Allah verdiğini söylüyor. Geceyi bir örtü kıldığını söylüyor. Yani düşünebilmemiz için, idrak edebilmemiz için, bazı şeylerin kafamıza oturması için bile, yani uykuda bile öğrenmenin bir takım aşamalarının gerçekleştiğini biliyoruz. Yani nasıl öğrenme? Gün içerisinde birçok şeyi algılamışsınızdır. Beyniniz alıcı güçleri yani almıştır. Fakat onları bir tasnif edersiniz. Kendi kendinize kalırsınız. Bu bilinçli olarak da yapılması gerekmez. Bazı şeyleri yani hatırda tutulması gerektiğini düşündüğünüz bazı şeyleri hatırda tutar beyin. Bazılarını ise bilinç altına atar mesela. Hani onlar çok kısa bellekte duruyordur ve yani geri dönüşüm kutusu gibi, bilgisayar gibi düşünürsek oraya atılır ve bir süre sonra da unutulur. Bu şekilde bir tasnif süreci vardır. Yani gece bizim için gerekli bir şeydir. Bir örtüdür, düşünme zamanıdır. Uyku bir nimettir. Yani vücudumuzun da dinlenmesi için. Ama organlarımız dinleniyor mu? Hayır, değil mi? Onlar bir takım çalışmalara devam ediyorlar. Gün içerisinde yediğimiz bir takım şeyleri sindiriyorlar, parçalıyorlar, kana dönüştürüyorlar, vitamine dönüştürüyorlar. İşte ne bileyim yani posaya dönüşüp eğer atılacaksa vücuttan atılması sürecine döndürüyorlar. Yani bir sindirim söz konusu olmuş oluyor. Biz gece boyunca sadece işte yemek yemiyoruz. Vücudumuz dinlendirdiğimiz şey o olabilir. Yani yenisi gelmiyor ama yapılmış olan şeyleri de bir çalışması söz konusu. Yani orada bir durma söz konusu değil ama o uyku bizim için gerekli. Düşüncelerimiz için de gerekli belki de. Hani bazen mesela bir şey hakkında karar veremezsiniz. Her türlü şeyi düşünürsünüz. Her türlü ayrıntıyı düşünürsünüz falan. Ama bir türlü işin içinden çıkamazsınız. Ama yatarsınız mesela, uyuyabildiğiniz takdirde sabah uyandığınızda o karar çok belirgin bir şekilde aklınızdadır. Yani sindirmiştir işte. Düşüncelerimizi de sindiriyoruzdur. O yüzden uyku ve gece hepimiz için gerekli olan bir şey. Gündüz de çalışma zamanı kıldım diyor. Gecenin örtü olması sadece tabii ki böyle şeyler için de değil. Yani nasıl diyeyim, kötücül düşüncelerin çalıştığı bir zaman, işte insanların kötü huylarını belki örttüğü bir zaman olabilir. Ne bileyim, insanların bir takım ayıplarını örttüğü bir zaman olabilir. Yani gecenin örtü kılınması insanoğlunun üzerinde büyük bir şey olabilir yani. Büyük bir nimet. Demek ki orada bize Allah kendimize veya özelimize ayıracağımız bir vakit tayin ediyor. Bu da aslında bir nimet, bir lüks olarak düşünülebilir. Gündüzü de çalışma zamanı yaptık. Allah gündüzün çalışabileceğimiz, düşünebileceğimiz, neyse amacımız onu yerine getirebileceğimiz bir zaman olarak bize tayin ettiğini, güneşin elbette ki şimdi onu söyleyecek.
Gün ışığında, yani yapılabilecek gün içerisinde ve tabii ki enerjimiz de ona göre bize verilmiş oluyor. Koşturabileceğimiz bir zaman. Ne için koştuğumuz tabii çok önemli. Yani gündüzümüzü biz, gecemizi de gündüzümüzü de aslında neye harcıyoruz? Bize verilmiş olan o mühleti ne için koşuyoruz? Allah koşarak gelen insanlardan olmamızı istiyor tabii ki. İnşallah bizler de Allah'a koşan, onun ipine tutunan, onun kulbuna yapışan kimselerden oluruz. Ve üzerinize 7 kat göğü sapasağlam bina ettik. Gökyüzünün araştırdıkça derinlere gidiliyor. Derin demeyeyim, daha enginlere gidiliyor diyebiliriz. O kadar geniş bir şey olduğunu bugünkü bilim konuşuyor ve bilemediğimizde daha kim bilir ne kadar büyük etmenler, ne kadar büyük bir engin kainat var yani karşımızda. Ve insanı gerçekten hayrete düşürüyor, idrak edemiyor. Yani şu güneş sistemini bile tam olarak idrak edemiyoruz. Yani bir kara deliğin etrafında dönen bir güneş, bir ısı topu, bir ışık kaynağı ve bir dönüşünü 250 milyon yılda tamamlıyor. Yani güneş şu anda bir yılını tamamladı mı mesela? Muhakkak dünyanın hani tarihine bakarsak tamamlamış olması gerekiyor. Hani bir dönüşü daha var mı? Ve bu istikamet nereye doğru gidiyor? Yani çok büyük bir hızla gidiyor. Nereye doğru gidiyor? İşte o kara deliğin bir yıldızı yutması, hatta güneşten kat kat büyük yıldızları yutması bile bir saniyede gözlemlenen bir şey. Bir anda yok oluveriyor. İşte bunların hep düşünülebilir, üzerinde idrak edilebilir şeyler. Yani edilemiyor aslında. İdraki çok aşan bir şey. Yani ben idrak edilebilir diyorum ama belki tefekkür edebileceğimiz şeyler demeliyiz. Ve oraya son derece güçlü bir ışık ve ısı kaynağı yerleştirdik. İşte o güneştir. Yani burada gökyüzünde bir kaynaktan ışık ve ısı bahsediyor. Bizim için tabii ki bu güneştir. Yani gökyüzündeki güneşin sadece hani bir yanan bir enerji, işte bir helyum, bir şey, ateş topu olarak düşünmenin ötesinde, yani dünyaya o gün ışınlarını gönderebiliyor olması, burada bizim gündüzümüzü oluşturuyor olması, bize ısıyı iletken bir şekilde bize o ısının geliyor olması, buna tam olması gerektiği mesafede duruyor olmamız. Yani biraz daha yakın olsak yanacağız, biraz daha geride olsa donacağız mesela, öyle bir gezegen olsak. Ama dünya tam yerinde, tam konumunda, tam olması gerektiği yerde, yani ahseni takvim boyutunda, yani insanı nasıl ahseni takvim yarattıysa Allah her şeyi kararında, yerinde, en güzel kıvamında yaratmış gerçekten. Yani burada da diğer gezegenlere bakarak, güneş sistemindeki diğer gezegenlere bakarak kendi dünyamızın konumunun ne kadar önemli olduğunu da düşünebiliriz. Bunları da işte insanın bir beşiği kıldığını, yani insanı sebepsiz yaratmış olabilir mi? Böyle bir kainat önünde görüyoruz. Yani bu kadar ihtişam sebepsiz olabilir mi? Yani Allah'ın hiçbir beklentisi olmadan olabilir mi? Yani sadece yaratmış olmak için yarattı ve artık bizi kale almıyor. Böyle bir şey. Bilmiyorum işte, inanılması çok güç. Estağfirullah. Ve sıkılmaya hazır yağmur yüklü bulutlardan şarıl şarıl sular indirdik. Ki onunla tohumlar ve bitkiler bitirelim. Dahası salkım saçak bahçeler yetiştirelim diye. İşte burada yağmur yüklü bulutların, yani bulutların su yüklü olduğu, onların bir süre suyu kendi bünyelerinde tutup tutup biriktirip bir süre sonra işte soğuk sıcak hava tabakalarının karşılaştırmasıyla bugün biliyoruz. Suların yeryüzüne inmesi. Su döngüsünden bize bahis açıyor. Yani su döngüsünün üzerinde düşünmemizi istiyor. Suyun varoluşuyla ilgili düşünmemizi istiyor. Yani şu anda bizim bildiğimiz kadarıyla kainatta belki su kütlelerinin işte buhar halinde veya buz halinde bulundu sanıyorum ama işte hani gidilip alınmış falan değil. Yani tahmini şeyler olduğunu düşünüyorum bunların. Kullanılabilir düzeyde bizim gibi dünyamızda olduğu gibi bir su durumu henüz bulunamadı. Yani o kadar büyük bir nimet ki bizdeki su. Ve onların yer altından bir gözeler, bir kaynak halinde çıkarılıyor olması. Dağların içerisinde bir yerlerden. Yani bir anne sütü kadar mucize su aslında. Yani zemzem değil tek mucize. Gerçekten insanoğluna verilmiş olan bütün su kaynakları, gözeler büyük bir mucizedir. Yani tatlı su kaynakları, tuzlu su kaynakları hepsi bizim ihtiyacımız olan, tam da bizim ihtiyacımız olan şekilde yaratılmış çok büyük nimetlerdir. Bunların arkasında bir yaratıcının olmuş olması, bir mühendisin olmuş olması gerekmez mi? Bunlar rastgele olmuş olabilir mi? Hani bizim gibi canlılar düşünebilen, idrak edebilen, duyguları olan, bir takım şeyleri kavrayabilen, daha önce öğrendiği bazı bilgileri tasnif ederek başka şeylerle ilişkiler kurabilen, yepyeni bir problemle karşılaştığında daha önce yaşamış olduğu problemlerle ürettiği çözümleri düşünerek onlardan esinlenerek belki yeni bir çözüm üretebilen bir insan. Yani hani hayvanların belki bir takım şeyleri öğrenebildiğini biliyoruz ama bu derece kompleks bir düşünme, kavrama, yaratıcılık diyebiliriz. Yani uygulama, öyle değil mi? Yani çözümleme, sentez yapma üzerine bir daha değerlendirme ve yaratma, oluşturma yeteneği var mı? Hani diğer canlıların? Bizim bildiğimiz kadarıyla yok. O yüzden bunların ne kadar önemli olduğunu Allah bize yani düşünün, ben size bak bunları bunları verdim diyor. Ve sular indirdik dedikten sonra sular indirdik ki onunla tohumlar ve bitkiler bitirelim. Dahası salkım saçak bahçeler yetiştirelim diye. Burada tohumların öneminden, bitkilerin öneminden ve çeşitliliğinden ve onların da çift yaratılmış olmasından ve dünya yeryüzüne yayılmış olmalarından, kıtaların arasını sularla açmış olmasından ve işte rüzgarlarla, sularla, böceklerle, yani bizim dünyada gereksiz olarak gördüğümüz birçok canlının, hatta belki adını bile bilmediğimiz, henüz bir isimlendirme bile yapmadığımız canlıların varlığıyla bu tohumlaşmanın olmuş olduğundan bahsediyor. Yani ne kadar güzel aslında Allah her türlü şeyi, güzelliği, zenginliği, meyveleri, bizim ihtiyacını bile olduğunu farkında bile olmadığımız kokuları, tatları, yani hani meyve yemeseydik olmaz mıydı? Hadi karpuzu yiyoruz, kavun yemesek olmaz mıydı? Ya da işte bütün bunları biliyoruz da bunun bir sesi mesela, bir estetik, bir müzik, bir dinletisinden, yani bunları da yaratmış demek istiyorum. İşte rengarenk bir iki tane ton yeşil yaratsa olmaz mıydı? Tonlarca yeşil var. İşte ne bileyim yani bizi o estetik güzellikleri de ve onlardan da keyif alabilmeyi de bize sağlamış. Bu haftaki çalışmamız böyle olsun. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere diyorum. Önümüzdeki hafta Nebe Suresinin 17. ayetiyle inşallah devam edeceğiz. Hepinize hayırlı haftalar diliyorum.